Evet Gezen Adam Fatih.
Bunu nasıl yaptık?
Tava ekmeğini yapacağız.
Neye koyduk?
Bunu çevirmem için bana bir zorlu bir Evet.
Ateşi sobadan yapılıyor değil mi? Soba.
Oo, teyze de burada yapmış baksana reklam. Onu rahatsız etme. Evet Gezen Adam Fatih, yine yeniden neredeyiz? Samsun'dayız.
Beyaz olacak kırılmasıyla ve yapıldığı bölgede gözleri.
Bu sefer Kapı ve Evet Gezen Adam Fatih, neredeyiz? Brezilya sağ en meşhur bulunan bu yer.
Sinop'un ilçesinde
Evet Gezen Adam.
Hayır.
Buradaki manzara ve görüntüyle baş başa bırakacağım. Ama evet Gezen Adam Fatih Uzungöl'den veda ederken burayı da gördük. Gezilebilecek tarihi mekanlardandır. Kalenin günümüze kadar gelebilen kalıntıları merkez kule ve anı. Evet Gezen Adam Fatih Batı Karadeniz'deyiz. Burası
Öyle internetten araştırdık. Aslında burada kalmayacaktık. 95 lira ama.
Kristal Otel miydi? Tura neydi Kristal?
Kristal.
Evet Gezen Adam Fatih, neredeyiz? Osmancık, pirincin başkenti, leblebinin başkenti. Şimdi buraları gezeceğiz. Şu manzarayla sizi baş başa bırakırken ben de biraz ayak açma hareketleri yapacağım. Çünkü 10 saattir araba sürüyorum. İstanbul. Evet Gezen Adam Fatih, tava ekmeğini yapacağız. Yapacak mıyız? Yapabilecek miyiz? Yapıyor muyuz? Ben de şey gibi, İdris Usta gibi konuştum. Oh ne güzel kokuyor ya. Şimdi bunu bana çevirmek...
Bunu nasıl yaptık? Neye koyduk?
Bunu çevirmem için bana bir zorlu bir görev verdiler.
Bu ateşi nereden geliyor?
Çevirebilecek miyim bakalım?
Ateşi sobadan yapılıyor değil mi?
Evet.
Soba.
Yumurtalar var mı? Oo, teyze de burada yatmış baksana, bekliyor. Daha kim var kim var? Emmi'nin oğlu orada. Daha biri burada. Yumurtalar şu altta. Tamam. Tamam, çık çık. Onu rahatsız etme, çık. 3. Evet Gezen Adam Fatih yine yeniden neredeyiz? Samsun'dayız. Bu sefer Samsun'un Batı Karadeniz tarafını gezelim dedik. Samsun'dan başlayıp Bafra'da böyle bir Hasankeyf gibi ona benzer daha Karadeniz tarafında popüler olan bir yere geldik. Batık Camii ve manzarayı baş başa bırakırken size ben de hem bu yerin bilgilerini sizlerle paylaşayım. Devlet Su İşleri tarafından 1984 ile 1990 yılları arasında Kızılırmak üzerine Derbent Barajı kurulmasıyla Bafra ilçesi Boğazkaya mahallesindeki 200 civarındaki yapı sular altında kalmış. Eski yerleşim alanından su üstünde kalan tek yapı caminin yıkılmayan minaresidir. Safari turu ve oltacılık balığı yapıldığı bölgede fotoğraf tutkunları için gözde bir yer. Hafta sonu çok popüler bir yer. Haydi. Evet Gezen Adam Fatih, neredeyiz? Brezilya, Sao Paulo, Niagara değil. Sinop'tayız ve Sinop'un en meşhur şelalelerinden biri Tabiat Parkı. Erfelek ilçesinde bulunan bu yer. Manzara, doğa, kuş sesleri hepsi iç içe. Ah şarjım.
Evet gezen adam ve günün sonu diyemeyeceğiz. Daha gideceğimiz çok yer var. Neredeyiz? Sinop İnceburun. Daha önce Sinop'u gezmiştik. Buraya gelmemiştik ve Türkiye'nin en kuzeyindeyiz. Sabah başladığımız Samsun'dan yolculuğumuz şu anda İnceburun'dayız ve buranın harika manzarasıyla sizi baş başa bırakıyorum. Sonra da yolumuza devam ediyoruz. Nereli? Koşarak gelmişler galiba buraya. Alkış. Haydi. Evet gezen adam Fatih Bulancak'tan korona karantinasından kurtulup Bulancak'a geldik ve Bulancak'ı geziyoruz. Şimdi iskele başındayız. Haydi gelin iskelenin tadını çıkaralım.
Severim
Şu bayrak bir de dalı. Evet gezen adam Fatih. Neredeyiz? Sümele Manastırı'ndayız. Yaklaşık Giresun'dan 2,5 saatte buraya kadar geldik.
3.
3 mü?
Evet, 3 saat.
3 saat olmuş çünkü ben yavaş kullanıyorum arabayı. Normalde navigasyon 2,5 saat sürüyor. Şimdi Sümele Manastırı'na geldiğiniz zaman aşağıda sizi bekletiyorlar. Oradan arabanızı park ediyorsunuz. Buraya kadar şuradaki minibüslerle hem gidiş hem dönüş olmak şeklinde yol parası ödüyorsunuz. Kişi başı 6 TL. Manastırın girişinde de 10 TL giriş parası var. Ama müze kartlarınız varsa ücretsiz. Yani ücretsiz müze kartınıza girebiliyorsunuz.
Bu tarihi falan kalmamış değil mi?
Ben de Spiderman olacağım.
Geldik ve geldiğimizi gördük. Hiçbir şey göremedik. Kapalı.
Beni de atar kendi.
Evet Adam Fatih işte Giresun'dan başlayıp Trabzon, Sürmene Manastırı, Sümene Manastırı değil mi? Yok söyleyemedim ya. Size sadece manzara ve görüntüyle baş başa bırakacağım. Ama buraya gelip safari yapabilirsiniz. Gölün etrafında çaylar, kahveler içebilirsiniz. Burada gelip selfie çubuğunuzla selfie'nizi çekip Instagram'ınıza koyabilirsiniz. Gezen Adam Fatih kanalıma abone olmayı, likelamayı da unutmayın. Bu kadar emeğe bir like, bir abonelik bize de hak ediyoruz değil mi? Sizleri baş başa bırakıyorum görüntüyle. Ne olur camış camış. Tamam yeter.
Ben yanına geldim biliyor musun?
Öleceksek burada ölelim ya.
Baksana anne.
Evet Gezen Adam Fatih Uzungöl'den veda ederken burayı da gördük. Resimlerimizi çektik, fotoğraflarımızı çektik, videolarımızı çektik.
Bir de dans et.
Kiralayabilirler değil mi?
Hem de akullü.
Safari yapabilirler.
Akullü bisiklet değil mi?
Evet.
Bir de akullü şey neydi? Akullü şey neydi?
Oteller 150 TL'den. Geldik de çay toplamadık demeyelim değil mi? Evet Gezen Adam Fatih. Bektaş Yaylası'ndayız. Yaklaşık 2100 Yükseklikteki bu yer Giresun, Bulancak ve Dereli gibi birkaç yoldan da buralara gelebilirsiniz. Evet, Gezen Adam Fatih, Giresun Kalesi'ndeyiz ve burayı gelip görmenizi tavsiye ederim. Giresun'a uğramışken burayı da görün isterim. Sizi manzarayla baş başa bırakırken hem de tarihini şöyle bir anlatmak istiyorum. Giresun Kalesi gezilebilecek tarihi mekanlardandır. Kalede çeşitli etkinlikler de düzenlenmektedir. Giresun Kalesi kentin kuzeyindeki yarım adanın kente hakim tepesi üzerinde yer almaktadır. Kalenin günümüze kadar gelebilen kalıntıları merkez kule ve ona bağlı güneyindeki sur duvarlarıdır.
Baba.
Wow.
Oturma yeri de var. Burada tek tek tek. Ay ben şansımı. Tövbe tövbe.
Yok. Atlayacaktım. Çocuk dedi ki yere diyor falan dedi. Tereddüt ettim. O yüzden baktım ki onlar nasıl atlıyor. Tam yerini buldum. Oraya atladım. Bir de ilk gidince hemen atlamayınca biraz tırsıyorsun. Şimdi atladım. Güzel. Oh. Evet, Gezen Adam Fatih, Batı Karadeniz'deyiz. Bartın, Amasra'dayız. Burası Hırvatistan Dubrovnik değil, Amasra. Şu güzel manzarayı gördükten sonra kendinizi Hırvatistan'da hissedebilirsiniz ama Türkiye'deyiz.
Baba. Oruç tutarken ha yemek.
Akşam içiyorum ama.
Evet biliyorum.
Tuttum.
O efekti vermesen iyiydi ya. Sinop'tan daha küçük, daha şirin bir yer gibi. Daha butik, biraz daha küçük. Kafelerin, restoranların, balıkçıların olduğu güzel yerler de var. Zevkinize, paranıza göre bir yerde yemek yiyebilirsiniz. Biz öyle internetten araştırdık. Aslında burada kalmayacaktık. 95 TL'ye otel gibi bir yerin en ucuz odasını aldık.
Şimdi
Kristal Otel miydi Tura? Neydi Kristal?
Kristal.
Kristal Otel'miş.
Şimdi Kandyaba'ya gidiyoruz.
Burada zaten pansiyon. Evet, Gezen Adam Fatih. İşte hava şartları da bize üzülüyor. Tatilimizin burada sonuna geldik. Bolu Dağı'nı geçtik. Yavaş yavaş İstanbul'a doğru gidiyoruz. Yağmur da bayağı gözü görmüyor. O gördüğünüz gibi. Sağ salim inşallah İstanbul'a varırız. Kanalıma bu yağmurlu, dolu dolu yağmurlu havalardaki gibi abone olmayı, likelamayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Babamlar gideceğiz Ankara'ya.
Gezen Adam Fatih. Herhangi bir zamanda, herhangi bir yerde karşınıza çıkabilir.
Vagonla Ankara'ya gideceğiz değil mi baba? Değil mi baba? Değil mi baba? Baba.